Nasıl söyleniyor isminiz?
Denise.
Efendim?
Denise.
Deniz.
Evet.
Bildiğimiz Deniz.
Denise.
Denise.
Evet.
Senin ülken, memleketin, doğduğun yer.
Sen çok hmm, koş konuşuyorsun. O ben İrlanda.
Ha!
Evet.
İrlanda'nın neresinden?
Kerry Tree.
Dublin'e uzak mı yakın mı?
Yok, Dublin biliyorsun.
Dublin bilmem mi? Benim şey anne tarafı Dublin'lidir.
Senin anne Dublin? Yalancı.
Bodrum'a tatile geldin.
Evet.
Ve
Ben gördüm İlkay. İlkay söyle bana, o lütfen senin Facebook adres alabilir miyim? Ben söyle İlkay, hayır İlkay. Ama sonra ben git İrlanda, İlkay konuşuyoruz her gün ben mm, Facebook. Lütfen gel İstanbul. Ama ben söyle İlkay manyak mısın, kimsin? Bla bla bla.
Türk yemeği biliyor musun? Yemek yapıyor musun?
Evet, mercimek. Küfür Suriye, ben çok seviyorum küfte Suriye. Baklava, ben çok seviyorum baklava. Ama bilmiyorum yapacağım.
Kuru fasulye yapıyor musun?
Evet.
Hah, nasıl yapıyorsun bir anlat.
Ben yalancı. Köfte yapacağım, tamam mı?
Hayır hayır, kuru fasulye.
Yok, bilmiyorum valla. Ben yalan söyle sana.
Niye? Niye?
Özür dilerim. İlker Bey, özür dilerim.
Yo, bunu kabul edemem. Peki Türk müziği dinliyor musun?
Aa, evet biliyor.
Ha ne ki? He ha ha ha, bu ne?
İlker Bey, ister misin ben şarkı söyle sana? İster... Ama şimdi.
Şimdi.
Tamam. Hamam taşını gümüşten, barıra yeni çıkmış o işten. Beni beni pavyon alıştırak seni enişten. Ya alim ya Allah. Dolu dolu kızlar ya alim ya Allah.